Birçok hastalığa ve bağışıklık sistemine iyi geldiği bilinen bitki çayları vatandaşlar tarafından ilgi görmeye başladı.
İçerisinde olanlar ıhlamur, papatya, ada çayı, hibisküs, kuşburnu, hatmi çiçeği.
Haşimiye Meydanı'nda bitki ürünleri satışı yapan esnaf Ahmet Yaşar, bitki çaylarının şifalı olduğunu belirterek kış aylarında yaygın olan birçok hastalığa bitki çaylarının etkili olduğunu söyledi.
Yeni başlıyor. Kış ayına girdik. Şu anda işte satışlarımız normaldir. Bu şekilde rağbet de en çok bu mevsimde kış çaylarında oluyor. Bunlar normalin böyle kesin bir ölçüsü yok. Yani az kattın, çok kattın, herhangi bir ölçüsü yok.
Ahmet Yaşar, kış çaylarının bu mevsimlerde hem çocuk hem de yetişkinler tarafından yoğun talep gördüğünü ve kış çayının içerisinde birçok bitki bulunduğunu vurgulayarak şu ifadelere yer verdi.
Çay yapılıp o şekilde içilir. İçine isterseniz ekstradan biraz tarçın koyup aromasını değiştirebilirsiniz. İsterseniz limon sıkabilirsiniz. Bunlar hepsi yani hem faydalıdır hem tadını değiştirebilirsiniz. Çok basit, çok pratik bir şekilde kullanılır. Yani herkese de tavsiye ederiz. Çok da ucuz bir şeydir. Yani bugün bir doktora gidiyorsun. Sana ilaç veriyor, ya hap veriyor, ya şurup veriyor, ya iğne vuruyor. Onlar da yani ne kadar faydalı olsa bunun kadar faydalı değildir. Bu bitkisel ürünlerin herhangi bir zararı yoktur. Ne böbreklere, ne kalbe, ne damarlara. Tam tersine faydası vardır. Biz kendimiz de kullanıyoruz. İsteyenlere de yani biz tavsiye ediyoruz. Temiz olacak. Yani temiz dükkanlarda olacak. Böyle yani tozlu topraklı mallar olmayacak. Eski mal olmayacak. Yani bitkiselde bir senelik malda da çok fazla sıkıntı olmaz ama yani yeni olsa daha iyidir. Ne kadar etki vermezse bari zarar vermez.